İyi günler arkadaşlar. Samsung servisinin müşteriyle nasıl dalga geçtiğini göstereceğim size. 2 yıl 20 gün önce falan Samsung'dan uzatılmış garantiyle bir S8 Plus telefon aldım. Telefon şarj olurken aşırı derecede ısınıyor. Hızlı şarjı kesiyor diye mobil veriyi kapatmazsam telefon şarj olmuyor diye bir arıza kaydı oluşturup gönderdim servise. Servise gönderdikten servise vardığı gün bana mesaj attılar. Telefonunuzda herhangi bir arıza bulunamadı diye. Ben de şaşırdım. Yani bu kadar çabuk nasıl bulduklarını hayret ettim. Çünkü telefon aşırı derecede ısınıyor. Sonra baktım ki telefon geldikten sonra telefonu hiç ellerine bile almamışlar. Aldıkları gibi geri göndermişler. Bunu nasıl anladım? Telefonun en son ne zaman şarj olduğuna baktım. En son telefonu ben şarj edip göndermişim. Bunu da şöyle size kanıtlayayım. PTT kargoyla ben şöyle sağ üst köşede 11. ayın 30'unda yollamışım telefonu. Bugün ayın kaçı? Ayın 19'u bugün. Telefon en son ne zaman şarj olmuş onu göstereyim size. 19 gün önce şarj olmuş. Telefon onların eline ayın 3'ünde geçti zannedersem. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten <laughs> 11. ayın 30'unda göndermişim. Gönderdiğim gün şarj etmişim telefonu. Yani bir 2-3 gün geçmesi gerekiyor zaten. Gider gitmez şarj eden bakamazlar. Gittiği gün bana rapor hazırlıyorlar. Hazırladıkları raporda 12. ayın 3'ü. Yani 12. ayın 3'ünde ellerine geçiyor. 12. ayın 3'ünde bana rapor hazırlıyorlar. Telefonda herhangi bir arıza bulunamadı diye. Şurada da tarihi göstereyim ben size. Yani sonra işte arıza kaydı oluşturdum kendileriyle. Yani beni aradılar. Dediler elim bir ufak hata falan olmuş, işte konuştular. Gönderirseniz tekrar hemen onarımı itinayla yapacağız. Ben de yollamayacağımı söyledim. Tüketici hakem heyetine yollayacağımı söyledim kendilerine. Israrla istediler telefonu. Yani tabii hukuksal hakkınız var falan bir şeyler söylediler. Ben de kabul etmedim tabii. Yani böyle bir müşteriyle dalga geçilmesi insanın biraz da zoruna gidiyor. Kendi 3 sene önce en iyi diye tanıttıkları telefonu alıyorsunuz. Yani kendilerine iyi bir miktarda para ödüyorsunuz. Sonra gelip size telefonu servise yolladığınızda bakmamaları biraz insanın zoruna gidiyor. Size tekrar göstereyim şöyle. 11. ayın 30'unda yollamışım telefonu. Bugün ayın 19'u 12. ayın ve telefon en son 19 gün önce şarj olmuş. Yani bu telefonu şarja takmadan bataryanın ısındığını nasıl anladılar? Hızlı şarjı kestiğini nasıl anladılar bilmiyorum. Başka bir empati yoluyla da anlıyorlarsa helal olsun. O da bir sorun demek ki anlayamamışlar. Yani anlama yolunu değiştirmeleri lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.